Bana Bir Masal Anlat'tan herkese merhabalar. Bu akşamın masalı Goldilocks ve Üç Ayı. Şimdiden herkese keyifli dinlemeler. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir köyün ufak bir evinde Goldilocks isimli bir kız yaşarmış. Goldilocks'un güzel mi güzel, altın sarısı kıvır kıvır saçları varmış ve gülüşü çok ama çok tatlıymış. Goldilocks bir melek gibi görünürmüş ama maalesef bir melek gibi iyi davranışlarda bulunamaz, yaramazlık yaparmış. Bir gün annesi bir yandan onu mutfakta kovalıyor, bir yandan da aç gözlü Goldilocks diye ondan şikayet ediyormuş. Bu kekler şimdi yemen için değil, onları yerine koy ve gidip dışarıda oyun oyna. Ama sakın ormana gitme ha, çünkü orman ayılarla dolu. Goldilocks yanıt vermemiş. Zaten dışarıda dans ediyormuş. Ormana doğru hoplaya zıplaya ilerlerken yapraklar hışırdıyor ve kuşlar cıvıldıyormuş. Küçük kız hem etrafına bakınıyor hem de bir ayıyla karşılaşmam imkansız diyerek kahkahalarla gülüyormuş. Birden ağaçların arkasında şirin mi şirin tahtadan bir kulübe görmüş. Aa, acaba burada kim yaşıyor diye merak etmiş ve kulübeye doğru ilerlemiş. Tak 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 diye kapıyı çalmış. Kimse açmayınca kapıyı itip içeri girmiş. Aa, burası harika bir şey kokuyor diye içinden geçirmiş. Sonra masanın üstünde içi lapa dolu üç kase görmüş. Goldilocks en büyük kaseden bir kaşık lapa almış. Bir de bakmış ki lapadan çok duman çıkıyor. Of, bu çok sıcak diye söylenmiş. Sonra eline orta boy kaseyi almış ve "Iy, bu da çok soğuk yahu" demiş. Ama sonuncusu ve en küçük kase için hmm, işte bu tam ağzıma layık deyip kasedeki lapayı silip süpürmüş. Masanın yanında üç tahtadan sandalye varmış. Goldilocks en büyük olanına güçlükle tırmanmış ve of bu çok sert diye yakınmış. Orta boy olanına oturup bu sefer de sandalyenin içine gömülünce aa bu da çok yumuşak ya diye sızlanmış. Ama en küçük sandalye tam onun içinmiş. Hmm, işte bu çok rahat demiş. Demiş ancak sandalyenin küçük ayakları Goldilocks'un ağırlığına dayanamayıp kırılıvermiş. Kırılan parçaları süpürürken üf şimdi ben nereye oturacağım diye söyleniyormuş. Odanın köşesinde bir perde asılıymış. Perdenin arkasında da rahat mı rahat görünen üç yatak varmış.
Goldilocks hemen en büyük yatağa zıplamış. Üf, bu çok sert demiş. Orta boy olanını atlayınca bu sefer de yatağın içine gömülüvermiş. Öf yahu, bu da çok yumuşak demiş. Ancak en küçük yatak için işte bu tam bana göre demiş. O kadar lapayı yedikten sonra Goldilocks'a uyku bastırmış. Yorganı iyice üstüne çekip uyuyakalmış. Hatta o kadar derin uyuyormuş ki kapının açıldığını ve üç ayının içeri süzüldüğünü fark etmemiş bile. Ama üç ayı aniden bağırmaya başlayınca Goldilocks korkarak uyanmış. Önce benim lapamdan kim yedi demiş iri ve kalın sesli olanı. Daha sonra benim lapamdan kim yedi demiş ince sesli olanı. En sonunda da yavru olan ciyaklayarak aa benim lapamdan kim yedi diye bağıra bağıra sinir küpüne dönmüş. Hatta demiş ki şuna bakın yahu, hepsini de yemiş. Goldilocks perdenin arkasından gizlice bakmış, bir de ne görsün? Üç tane ayı. Uf, olamaz, herhalde ayvayı yedim diye düşünmüş küçük kız. Ayılardan koskocaman olanı benim sandalyeme kim oturdu diye bağırmış. Ortanca olanı da bağırmış aynı şekilde. En sonunda da yavru ciyaklamış. Sandalyemi kırmışlar. Sonra ayıların üçü de yataklarına doğru yönelmişler. Goldilocks çarşafların altına saklanmış ve titreyerek umarım beni görmezler diye mırıldanıyormuş. Ayılardan en büyüğü ve iri olanı benim yatağımda kim uyudu diye bağırmış. Ardından orta boyda olan bağırmış tabii ki ve en sonda ciyaklayarak küçük olan benim yatağımda kim uyudu? Şuna bakın, şuna, aa, şuna bakın, yatağımda bir kız var demiş. Goldilocks çığlık atmaya başlamış ve çarşafların içinden fırladığı gibi kulübeden dışarı çıkmış. Koşarak uzaklaşmaya başlamış ve bacakları yoruluncaya dek eve kadar koşmaya devam etmiş. Bundan sonra da bir daha asla yaramazlık yapmamış. Umarım sizler de benim gibi masalı çok beğenmişsinizdir. Bir sonraki masala dek görüşmek üzere. Hoşça kalın.